Merhabalar. Öncelikle gerçekten çok mutlu oldum böyle bir şey yaptığımıza. Çok uzun zamandır evdekiler haricinde kimseyle görüşmediğim için böyle bu kadar çok kişiyle beraber bu organizasyonu yapmak çok keyifli. Şimdi baktım böyle isimlere, çoğunuzu aslında tanıyorum. Hep birlikte salonda görüştüğüm, selamlaştığım çok fazla insan var. Ama çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Biz A takım olarak aslında böyle bir şey yapmıyoruz şu an. Bize sadece Vani sabahları program veriyor. Gün içerisinde yapmamız gereken. Biz videolar çekiyoruz. İşte ne kadar dakika yaptığımızı Vani'ye yazarak iletişim kuruyoruz. Ben her yere gittiğimde kimle konuşursam konuşayım aslında bunları söylüyorum. Bunu söylerken de hem çok gurur duyuyorum hem de bazen diyorum ki çok mu tekrara düşüyorum ya da işte bunu söyleyerek ne kadar inandırıcı oluyorum insanlara diye. Ama bu benim gerçekten kendi düşündüğüm, hissettiğim şeyler. Hep diyoruz ya, mutlaka izliyorsunuzdur bizim maçları, maçlardan sonraki röportajları. İşte biz bir aileyiz, gerçekten çok büyük bir aileyiz. Burada aslında bizden mesela işte Selin, Özlem, bizle beraber antrenmanlara gelenler az çok anlamışsındır ya da hissediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Gerçekten çok aile olmayı başarabilen bir takım VakıfBank. Siz de aslında altyapıda bunu hissediyorsunuzdur. Çünkü ben de altyapıda sizlerin yaşınızdayken bunu çok yürekten hissediyordum. Hala da öyle düşünüyorum. O yüzden yıllardır Vakıfbank'ta oynamaktan hem çok gurur duyuyorum. Benim için VakıfBank aslında artık şey gibi oldu. Hani nasıl insanlar sorduğunda hangi takımsın? Fenerbahçe, Galatasaray. Benim için de artık VakıfBank öyle bir şey oldu. Böyle bir fanatikleştim yıllar içerisinde. Çok aşırı bir aidiyet duygum oldu. Mesela 2011 yılında Türkiye'nin tarihinde ilk defa Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmıştık. Hiç unutmuyorum. Tarihi de 20 Mart falandı sanırım. Tarihine kadar hatırlıyorum. Final Four oynadığımız zamanı son maçı. Onunla başlayarak aslında VakıfBank. Öncesinde de tabii ki çok kupası var. İşte Bursa'da kazandığımız Challenge Cup falan. Ama bu büyük başarıların elde edildiği yıl 2011. 2011'den bu zamana kadar neredeyse her sene hem Türkiye'de hem Avrupa'da hem dünyada çok önemli kupalar kazandık. Çok önemli zaferler elde ettik. O yüzden dediğim gibi Vakıfbank'ta olmak benim için her zaman çok gurur verici. Bu sene işte bu korona yüzünden lige ara verdik ve şimdi ne olacak bilmiyoruz. Ben bu sene için de hatta dün galiba Giovanni ile konuştuk. Eğer oynayabilseydik Şampiyonlar Ligi'nde alabileceğimizi, işte Türkiye Kupası'nda ligi kazanabileceğimizi düşünüyordum. Bu sene böyle bir durum oldu ama kaldığımız yerden seneye, ondan sonraki sene VakıfBank her zaman aday olduğu tüm kupaları almak için savaşan ve çok mücadele eden bir takım. Küçük yaşlardan başlayarak VakıfBank gibi bir kulüpte oyuncu olmaya çalışmak hem çok şanslı bir sporcu eğer böyle bir imkana sahipse hem de çok gurur verici.
Mesela ben şimdi sizi kendimi sizle kıyasladığımda siz çok daha avantajlısınız bence bizden. Ben küçükken A takım başka bir salonda aslında antrenman yapardı. Haldun Alagaş'ta antrenman yapardı. O yüzden altyapının A takımı bu kadar iletişim halinde olması mümkün değildi. Ben mesela en çok sizi bu anlamda çok şanslı görüyorum. Çünkü biz sizi antrenmanda görüyoruz, antrenman çıkışında görüyoruz, siz de aynı şekilde. Dünyanın en iyi pasörü mesela Maya. Ve siz Maya'yı gelip isterseniz antrenmanda izleyebiliyorsunuz. Görüyorum hep biz antrenmandayken birkaçınız geliyor, izliyor. Ama daha çok gelebilirsiniz mesela. Bir şekilde yaş ilerledikçe aslında vücudunuza ne kadar yatırım yaparsanız, yani ne kadar iyi bakarsanız vücudunuza, vücudunuz da size aynı tepkiyi ileriki yaşlarda veriyor. Yani iyi baktıysan vücudun iyi kalıyor. Kötü baktıysan yoruluyorsun, sakatlıkların oluyor ya da işte bir yer geliyor, bir yaş geliyor ki aslında o fazla kilolar sende çok fazla bir ağırlık yapıyor. Bunu hissediyorsun ya da işte sakatlığa kadar gidebiliyor. O yüzden sizin yaşlarınızda sporcu gibi beslenmeye ya da işte sağlıklı beslenmeye bir alışkanlık haline getirebilirseniz bu ileriki yaşlarda şu an fark etmeseniz de çok kurtarıcı bir yardımcı olabiliyor bir profesyonel sporcunun bence. Yani spor öyle bir şey ki eğer siz iyi olursanız, eğer siz çok çalışırsanız ve iyi olursanız bir şekilde ödüllendiriliyorsunuz. Ödüllendirmek dediğim VakıfBank'ın A takımında olabiliyorsunuz. Olamadınız mı? Yani o kadar kapasiteli ve o kadar iyi değilsiniz belki. Başka bir takımda oluyorsunuz. Orada olamıyor musunuz? Ama iyiyseniz bir şekilde bir yerde olabiliyorsunuz. Yani kendinizi kabul ettirebiliyorsunuz. O birazcık da bence karakterle de alakalı. Hem voleybolunuzun yanında karakterinizi, eğitiminizi ne kadar katabildiğinizle alakalı kendinize. Hep bir ikinci ne yapabilirim düşünmek gerekiyor bence. Size iyi antrenman etmek üzere.